Bu var.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu ilk video olacak. Oğlum beraber bir kek pişireceğiz. Elinden geleni ne biliyorsam size öğretmeye çalışırım. Yanlış bir şey söylesem de yani Türkçe güzel bilmediğim için bana affedin.
Ben yaptım böyle. Ama ben yaptım.
Evet, keki başlıyoruz. Bir su bardak sıvı yağ, şeker, sütü, bir paket vanilya, 2 paket kabartma tozu koyuyorum ben güzelce kabarmak için. 3 su bardak da un. Evet, oluşum beraber çekiyoruz. Azıcık tuz koyuyorum. Güzelce kabarsın diye. Tamam anneciğim, çırpla. Şöyle yavrum, şöyle yapalım. <laughs> Bu kanalımı oğlum için açtım arkadaşlar ve bize destek olursanız seviniriz. Abone olursanız ve like'ını tıklarsınız seviniriz. Devam videoları da gelir Allah izinde. Çok teşekkür ederim. Baştan. <laughs>
Sen neden dikişini koyayım?
Dur dur, önce şeker koyacağız anneciğim.
Tamam, önce ben çekeyim.
He, sen koy annem, hadi anneciğim. Dök yavrum, hepsi hepsi anneciğim. Aferin benim oğluma.
Bak, şimdi yaparım ben.
Evet. <laughs>
Çekiyorum.
Evet anneciğim, güzelce çırp böyle. Evet.
Ay, parmağım acıdı anne.
Tamam. <laughs> Tamam, yanlışlık oldu. Hadi bakalım.
Anne parmağım neden açıyorsun? Parmağım ağrıdı mı?
Tamam. Tamam, çırpla bakayım.
Hadi bir.
Güzelce ama. <laughs> Evet, dur. Aşağıda şekerleri var, tamam mı? Çok fazla uğraşmıyorum arkadaşlar. 2 dakikada oluyor. Yani yavaş yavaş her şey öğrendik zaten.
Sen önlerine sütü koyuyorsun şimdi.
Öğrenme olana kadar diyorlar. Evet.
Tabii ben sütü koyayım.
Tamam, beraber koyuyoruz sütü. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştır annem.
Ben karıştırayım.
Yavaş yavaş ama dokuma et yavrum. Şöyle. Şeker içinde erisin. Heh.
Evet, karıştır yine güzelce yavrum.
Her ünlüleri yap.
Evet, şimdi sıvı yağ. Sıvı yağ sona kadar doldurmuyorum arkadaşlar. Çünkü çok
Ama ben de artık şunu.
tamam, bunları sen dökeceksin anneciğim. Kavur şimdi, hadi. Karıştır yani, hadi. Kustun mu? <laughs>
Ama o vardı yediğini yağıyor, ben koyacaktım.
Tamam, özür dilerim, evet. Tamam. Azıcık bir.
Tamam.
Şimdi un ben koyacağım. Sen koyamazsın.
Ama ben koyayım.
Beraber o zaman, tamam mı? 1, 2, tamam. Tamam, dur önce. Heh, tamam, onları karıştır önce anne. Yavaş ama. Dokunmadın. Ha. Şunları koyacağız şimdi.
Sen onu, ben bunu koyayım.
Tamam, hadi bakayım sen koy. Yavaş. Hepsi dök boy. Ama altında eli koyarsan onu yapar. Dur anneciğim. Anneciğim dibinde var oğlum, bekle.
Tamam. Hepsini karıştırayım.
Hı.
Tabii şey.
Karıştır bakayım sen yine. Vanilya da ilave ediyoruz. Evet, karıştır karıştır. Dur bakayım. Beraber yapalım şu anda. Dur.
Hayır, neden de 10 koy şimdi.
Hı.
Evet.
Hadi bakayım.
Tamam.
Sen karıştır karıştır orada. 3 bardak un hazırladım ben. Etmezse yine koyarım. İlave edebilirim.
Ama ben koydum onu.
Tamam anneciğim. Yavaş. Ama yeterli bence. Tamam bakayım. Hadi.
Oo, yani nefes çok.
Evet arkadaşlar, devam. Şu haline geldi. Şu kıvama geldi. Bu <laughs> anneciğim. Olmaz anneciğim, ayıp. Böyle ben 5 dakika dinletiyorum. Çünkü güzelce kabarsın diye. Ondan sonra şu kalıbe dokuyorum arkadaşlar. Önce yağ sürüyorum. Ondan sonra üstüne şöyle puding gelir. Evet. Yani hazır halinde size resim atarım. Resim koyarım arkadaşlar. Anneciğim yaramazlık yapma. Çok teşekkür ederim.